Herkese selam değerli dostlarım. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu yine Dream League Soccer 2026 ve yeni yayınlanan videosu. Dream League Soccer videolarına devam ediyor. Yeni bir video daha yayınladı. Bu videoda tesisler, stadyumla ilgili birazdan bu videoyu izleyeceğiz ve video ne anlama geliyor, ne anlatıyor bize onu inceleyeceğiz. Ben detaylarını size söyleyeceğim. İlk önce bir videoyu izleyelim. Ondan sonra gelip incelememize devam edelim. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve gelecek olan videolarımıza kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Önce videoyu izleyelim.
Dream League Soccer 2026 will feature a completely overhauled facilities screen, bringing you the best stadium building and upgrading tools DLS has ever seen. Tap on your stadium to start selecting parts to upgrade. Now you can easily select whether your stadium pieces are covered or uncovered, and can choose whether to view them from the interior or exterior of the stadium. There have also been large improvements made to the facilities surrounding the stadium, bringing your club to life more than ever before. The biggest changes to the accommodation building. Special players no longer count towards your squad size in the accommodation center. There's no limit to how many special players you can have, letting you collect without limits. This and lots more will be coming in DLS 26. Available December.
Evet değerli dostlarım, videoyu izledik. Gördüğünüz gibi bize tesisler ekranının yeni bir görünme kazanacağını söylüyor. Stadyumumuzu inşa edeceğiz. Tesislerimizi genişleteceğiz. Hepsini diyor yepyeni bir şehir manzarasına kavuşturacağız diyor değerli dostlarım. Yani yeni şehir manzarasına kavuşturduktan sonra üstelik tüm oyuncular ve özel oyuncular sınırsız depolama alanı erişebilecek. Yani tesislerimizi yükselttiğimizde sınırsız oyuncuyu kadromuza katabileceğiz. Yani oyuncu silme gereği duymayacağız. Oyuncu silmeyeceğiz. Elimizde istediğimiz kadar oyuncularımızı muhafaza edebileceğiz. Çünkü biliyorsunuz şu an elimizdeki Dream League Soccer 2025 sınırlı. Tam ediyorsam testlerinizi yükselttiğinizde 60 tane oyuncuya kadar yükseltebiliyorsunuz. Ama şimdi artık 60 değil, sınırsız olacak. İstediğimiz kadar oyuncu elimizde barındıracağız. Yani testlerimizi yükseltip genişlettikten sonra yer sıkıntımız kalmayacak. Bütün oyuncularımızı, istediğimiz bütün oyuncuları elimizde muhafaza edebileceğiz. Bunu anlatmaya çalışıyor bu videoyla Dream League Soccer. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Mutlaka bize videonun yorum kısmına yazmayı unutmayın. Yeni yeni gelen videoları yine sizinle paylaşırım. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.